Önce de dediniz ki eğer ben doğrudurduysam bankadan kredi çektim bu paraları yedin dediniz öyle mi? Evet hiçbir zaman bana da söyleme bana dedi ben bir buçuk milyar bir buçuk milyar kredi kartı çektim. Peki sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon sen milyar sen para çekmişsin sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal çocuklar açtır sen para vermiyorsun. Sana tüp, mutfağı tüpü bitiyor sen bana ne diyorsun biliyorsun senin dinini iman... Efendim, eve gittiğim zaman her şey kapanıyor. Valla sana yani, ne anlattı? Yaptı, getirdi, bana verdi. Küfür ediyor. Önünde. Getirdi, bana verdi dedi, al bunu sunun içinde yap ki e, şefa olsun. Ben hata işime... Konuşmama yani izin verir misin? Öncelikle konuşmama izin ver. Senin anan kendisi yaptı, getirdi, bana verdi. Hadi konuşmama izin ver. Ama haksızlık yapma, yalan söyleme. Allah senin belanı versin. Yalan söyleme, yalan söyleme. Ne bileyim, gerçek yap. Ben benim... Gerçek söyle. Yalan söyleme. Sen kendini 2 zaten... 2 milyar. Eğer benim 2 milyar... Evet Şevik Bey, size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız size büyü yapıldı. Bu nedenle de eve girmek istemediğiniz şeklinde, evet. öyle mi? de öyle efendim. Yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz? Evimi Onlardan uzak... Böyle böyle saçını sapan Kırdım efendim. İnsanın aklı Efe... Sen... geçmesin. geçmez. Böyle... Bire... Anam diyor, anam diyor çocuğa bakma. Biz susar mısın? Anam bağırma bana. Bana mı sen kadınlar? Oğlum bağırsın. bir susar mısın? Sana bağırma Şefik. bana, sesini yükseltme. Şefik. ara bağırsın sen. Şefik. Sen bana bak, dışarıda yoksun. Şefik Bey yani siz diyorsunuz ki, bana büyü yapıldığı için ben eve gitmiyorum, evden soğudum. Bana büyü yapıldığı için ben konuşamıyorum, çenem kayıyor, öyle Saç mi? Bey, bunun yüzünden bu sefer intihara kalkıştım. Sen falan vere bırak. Yani artık orama getirdi. Sen bırak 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 bırak. O hikayeleri bana anlatma. Ailemden etti, annemden etti, sürelemden etti. Sen ettim. bana masal anlatma. Masal bırak sen lan! Lan kaldırma. Bir dakika. Fik! Şefik! Bana al kaldırma namusun. Şefik! Bir saniye. Bana al bir saniye, bir dakika, bir dakika. Kendini bir dakika. Dakika. kendini numara için yere vurma. Hanımefendi, beni dinliyor musunuz? Ama Bak. beni bana yürüme kalkma. Beni dinliyor musunuz?